Yemlemek. Bir kimseyi kandıracak davranışlarda bulunmak. Bak nasıl yemliyorum şimdi, izle. Memduh abi. Yok devenin nalı. Gerçekleşmesi mümkün olmayan şeyler için kullanılır. Bir baktım köpek balığı benden kaçıyor. Yok devenin nalı sende. Zamazingo. Adı bilinmeyen ya da söylenmek istenmeyen herhangi değersiz bir şey, zımbırtı. Yeğenim şu zamazingoyu uzat bakayım. Al dayı. Otlakçı. Başkasından geçinen, bedavacı, beleşçi, otlakçı. Aha geliyor gene otlakçı. Dalavere. Yalan dolanla gizlice görülen oyun, hile, entrika. Dalavere. Vallahi ben yapmadım abi. Dalavereyi bırak lan. Senin olduğunu biliyoruz. Aşırmak. Çalmak, kapıp götürmek. Nereden aşırdım bunları? Vallahi ben yapmadım dedim ya abi. Mehmet'le oradan geçiyorduk. Terelelli. Hafif, hoppa. Terelelli. Melek tam terelelli. Ama olsun. Halt etmek. Uygunsuz iş yapmak, uygunsuz davranmak. Necla öyle demiyor ama bırakmışsınız. Halt etmiş o, ne biliyor da. Gırgır. Söz, lakırtı. Şaka. Gırgır. Selim'le bak bir gırgır geçtik göreceksin. Ama alınmadı, sever bizi aslan. Fink atmak. Sağda solda gönlünce kimseye aldırmadan gezip eğlenmek. Fink atmak. Her gün fink atmayı biliyordun değil mi? Şimdi zırlıyorsun. Heh. Çıngar. Kavga, gürültü. Çıngar. Huysuz Fehime ile Ayyaş kocası bak yine cingar çıkaracaklar. Çiroz. Çok zayıf, kupkuru. Çiroz. Hami gel lan, sen çirozsun, şu topu kurtar aradan. Dikiz. Gizlice izleme, gözetleme. Dikiz. Oğlum aynasızlar burayı dikizliyor. 10 dakika daha bekliyoruz. Aklına tükürmek. Düşünceyi beğenmemek. Aklıma tüküreyim lan. Ben bunu nasıl yaptım lan?
Lavuk. Gereksiz söz ve hareketleri olan. Lavuk. Benlikten herkese lavuk diyen hakiki bir lavuktu. Mangır. Para. Mangır. Sokak ağzındaki mangır, Osmanlı pazarlarının küçük bir para birimiydi. Kıytırık. Değersiz, basit, bayağı. Kıytırık. Ya bu çocuk niye kıytırık işlerle uğraşıyor hala ya? Vidaları gevşemek. Kendini tutamayıp çok gülmek. Naci'nin vidaları <laughs> gevşedi. Bana da bulaştırdı. Çerez. Kolay, önemsiz, eğlencelik. Çerez. <laughs> Bu iş çerez. Baba kelli. Büyükçe, iri. Baba kelli. Heyt, baba kelli karpuza gel, heyt. Avel. Şaşkın, avanak. Avel. O öyle değil, avel. Ver bakayım. Terso. Kaybeden, parasız, züğürt. Terso. Oğlum ele bak, çok fena tersoyum. Bastı bacak. Kısa boylu. Bastı bacak. Diyorsunuz bastı bacak ama ne hizmetler yapıyor ailelere. Irgalamak. İlgilendirmek. Beni ırgalamaz arkadaş, yarın bir gelemi isterim. Tırıvırı. Boş, değersiz. Tırıvırı. Tırıvırı yapma, git oraya, getir buraya. Palavracı. Uydurma söz, haber söyleyen, yüksekten atan. Palavracı. Abi Remzi öyle diyor. Tam palavracı, kuru sıkı atıyor. Mavra. Gevezelik, boş söz. Mavra. Mavrayı bırak da şunu kavra. Maval. Yalan, uydurma. Maval. Bana maval okuma lan! Maval okuma. Hacamatçı. Kesici aletler kullanan kabadayı. Hacamatçı. Buraların hacamatçısı biziz ha, ona göre. Kafayı tütsülemek. Esrar çekmek. Kafayı tütsülemiş, gözlerden belli.
Karşılama. Karşıdan gelene değerek, çarparak yan kesicilik yapmak. Karşılama.
Bak velet, şu köstekli saati olan tonton adama güzel bir karşılama yapıyorsun. Tamam mı?
Kıyak. İyi, üstün, hoş. Kıyak.
Şimdi kıyak bir sofra çekiyorum ortaya, izliyorsunuz.
Parlatmak. Kafayı çekmek, içmek. Parlatmak.
Bu akşam iki parlatalım, ne diyorsunuz?
Sakal. Bahşiş veya rüşvet. Sakal.
E bir sakal atarsın artık, dangoz değilsin ya.
Tellendirmek. Sigara içmek. Tellendirmek.
Şurada ayaküstü bir tellendirelim, al.
Yan çizmek. Bir işten kaçmak. Yan çizmek.
Naci ile Hüseyin yan çizdi, kaldı beşimiz. Şimdi.
Yangın. Aşık, tutkun. Yangın.
Behiye buna yangın da bu miskin ağır çekimde.
Yutturmak. Aldatmak, kandırmak. Yutturmak.
İçini sobaya döndürdük, bu da kendini kül yutmam zannediyor.
Zıbarmak. Uyumak, çok içip sızmak. Ölmek, gebermek. Zıbarmak.
Kamil geldi mi? Geldi, direkt zıbardı, matiz olmuş.
Matiz. Çok sarhoş. Matiz.
Uyan lan uyan uyan. Abi matiz olmuş. Tamam elleme.
Denyo. Bön, alık, dengesiz. Denyo.
Kafası dumura uğradığında bana bir denyoluk geldi yine der.
Fasarya. Boş, anlamsız söz. Fasarya.
Bunların hepsi fasarya. İhaleyi usulünce eleyeceğiz.
İmanım. Kardeşim, arkadaşım. İmanım.
Otursana imanım, iki çift laf edelim.
Kalay. Sövme, küfür. Kalay.
Niye kızdırdı bilmiyorum ama babaanne bayağı bir kalayladı.
Kemik atmak. Susturmak.
Şuna kemiğini at da işimize bakalım.
Mars olmak. Söz söyleyemeyecek duruma düşmek. Mars olmak.
Geçmişi tekrar söyleyince fena mars oldum. Haklı.
Mehterhane. Hapishane.
Seni bir mehterhaneye borazan yapalım, bir öt.
Abi yapmayın, ben çok pişmanım vallahi abi ya.